Bir bakış, bir duruş yetti. Beni tanıman gerekmiyor, netim direkt geçtim. Yok bir selam verim, tetik sahnede flaşlar benim. Sahne tozlu, biz tertemiz. Haftalık nakit üstüm vermez. Yollara çık ışık vermiş. Göz göze geldik mi dert etmiş. Kızlar gel diyor gelmemişim. Plan net drama sevmişim. Kafam hızlı beat fena. Tetik bastı mı patlat sahna. Kartel gibi oturduk masaya. Ona sor kiminleydin geçen ay. Dedim boş versen hiç bakayım, zaten hayat film gibi ışık ayar. Gömlek açık yaz Bodrum, kışta da açarız postkodum. Beni çekmiş D M'den dolu ama konuşamam, net olamam solgun. Yeni track'te follow çatır, D J çeviriyor beat patır. Arabanın camı karartılmış, içerisi karanlık, dışı parlak bakır. Sözü fazla olanların izi yok. Bizi kopyalayanın stili yok. Ne desem manita beni unut, ama TikTok'ta adımı siliyor mu yok. Sahne tozlu, biz tertemiz. Haftalık nakit üstüm vermez. Yollara çık ışık vermiş. Göz göze geldik mi dert etmiş. Kızlar gel diyor gelmemişim. Plan net drama sevmişim. Kafam hızlı beat fena. Tetik bastı mı patla sahna. Cıstak cıstak dön basa. Altımda kopup el fren asla. Geceleri benle karışır kartet. Bir kat deyince ağlam çalar. Adegin kalvanon bonar. Argenince komat keş. Peşmal kıtlı omat tekince aptikaldu bonar. Daramaga bittana dollah. Darabaga bittana suhar. Daramaga bitkama dokalıma al sıkım. Ranma badamma bakay benden. San yaptım tünce ember. Bine bintlem gelin yetime. Derim bebeği desar binne. Desar binne. Sahne tozlu, biz tertemiz. Haftalık nakit üstüm vermez. Yollara çık ışık vermiş. Göz göze geldik mi dert etmiş. Kızlar gel diyor gelmemişim. Plan net drama sevmişim. Kafam hızlı beat fena. Tetik bastı mı patla sahna.